Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgisayarınızda donmalar, çökmeler, mikro takılmalar, mavi ekran sorunlarıyla karşılıyorsanız bunun çözümü en temizi bilgisayara format atmaktır arkadaşlar. Yani bilgisayarı tamamen sıfırlamak. Şimdi Windows tuşuna basıyoruz. Sonra Shift tuşuna basılı tutarak yeniden başlata tıklıyoruz. Ve bu lütfen bekleyin yazısını bekliyoruz. Mavi ekran gelecek karşımıza. Bilgisayarınız eskisinden çok daha güçlü olacak arkadaşlar. Tertemiz bir kurulum yaptıktan sonra. Evet. Bir seçenek belirleyin diyor. Devam, sorun gider, kişisel bilgisayarınızı kapatın diye. Biz burada sorun gideri seçeceğiz. Bu bilgisayarı sıfırlama gelişmiş seçenekler var bu kısımda. Biz burada bu bilgisayarı sıfırla diyoruz. Diğer seçeneğe geldiğimizde dosyalarımı sakla ve her şeyi kaldır seçeneği var. Biz tertemiz bir kurulum yapacağımız için her şeyi kaldıra tıklıyoruz. Bulut indirme ve yerel yeniden yükleme nedir? Bulut indirme bilgisayarınız otomatik Windows'u kuruyor. Biz bunu seçiyoruz bu yüzden. Çok daha rahat olacağı için. Diğeri manuel. Bu otomatik. Siz hiç uğraşmadan bilgisayar kendisi her şeyi kuruyor yani. Evet, gerekli şeyler hazırlanıyor. Burada bir soru soruyor bize. Bu nedir? Ofis şeyleri falan filan diyor. Onları direkt hayır deyip geçiyoruz. Bilgisayarı full sıfırlayacağımız için tüm sürücüler. Evet, alttaki seçeneğe tıkladık. Evet. Bilgisayarınızı full sıfırlamak istediğinizde bu seçenekleri sunuyor size. Bilgisayarı sıfırlayacağımız için biz burada sıfırla seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bilgisayarımız %99 tüm her şeyi sıkıntısız çalışacak. Diğerki videom driverları yükleme sorunsuz bir şekilde. Yani bilgisayarınızı format attığınızda tabi bitmiyor bu işlem. İşte ekran kartının sürücüleri, driverları nasıl yüklenir, işlemcinin anakartının bunun driverlarını nasıl yükleriz, onunla da ilgili video çekeceğim. Şimdi kendisi bilgisayar sıfırlıyor. Biz hiçbir işlem yapmıyoruz. Bilgisayarınızın işte depolama alanına göre bu süre değişiyor. Eğer az bir depolama varsa kısa, fazla bir işlem varsa uzun sürüyor.
İlk baştaki ekranda sizin Windows'unuzu kuruyor. Sonra o bitiyor. İkinci ekrana geldiğinizde bilgisayarınızı sıfırlamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi %99'a geldi. Sonra Windows 11 kullanıyorsanız Microsoft Edge'i karşılayacaksınız. Orada bir oturum açacaksınız. Ondan sonra driverları yüklemeyi bilmiyorsanız, yani bilgisayardan sonra, çünkü driver yüklemezseniz yine kasma donma yaşarsınız. Benimki diğer videom driver yükleme olacak. Bunun için abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar, format işlemi bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.